Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar, Supercell bu ay hiçbir kartın gücünü değiştirilmeyeceğini açıkladığına göre güncel olarak oyunun en iyi beş destesini açıklayabiliriz. Videoya en iyi beşinci desteden başlayıp her maç en iyi desteye doğru ilerleyeceğiz. Ve her destenin önce kazandırma oranlarını ekrana koyacağım. Sonra desteği anlatıp maça geçeceğiz. Hepsi çok güzel desteler. O zaman beş numaradan başlayalım. Evet, beş numarada bu mükemmel havan destesi var. Arkadaşlar, eğer ben bu listeyi resmi istatistiklere bakıp yapmasaydım, kafamdan yapsaydım bu desteği ilk üçe koyardım. Şimdi istatistiklere baktığımızda yüzde ellinin üzerine kazandırırsa çok iyi bir deste olmuş oluyor ve bu yüzde elli iki nokta bir kazandırmış ve yirmi beş binden fazla maç bakılmış. Arkadaşlar yani inanılmaz bir istatistik ve Topçu Kulesi zaten rakibi oynatmıyor. Evet, maçta taktiğini anlatacağım. Bol şans diyelim, emojimizi yollayalım arkadaşlar. Rakibi tanımak için tabii ki de madenciyle başlayabiliriz. Ki ben bu adamı zaten bir yerden tanıyorum. Ya Devçi Prens oynuyor diye hatırlıyorum, bakalım. Hançer Düşesi son zamanlarda en kötü kule birliği olduğu için madenci bile zor öldürüyor. Ki Hançer Düşesi oynayan insanlara soruyorlar neden kullanıyorsun hala diye. Hepsinin cevabı genelde aynı. Bait destelerle karşılaşmaktan sıkılmışlar. Arkadaşlar şimdi bir şey anlatacağım ama kesinlikle sohbet olsun diye anlatıyorum. Sakın yapmayın. Eskiden hesap kasıcı diye bir şey vardı, böyle Almanlar gelirdi yetmiş euroya benim hesabımı kasar mısın dünyadaki yüze ilk elliye diye. Ve bu adam bize müşteri buluyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam karıştırıyor da olabilirim. Şu an ama yaparsanız direkt ban yersiniz arkadaşlar. Sakın yapmayın. Evet. Dikkat edin, atıyoruz çeteyle, güzel. Şimdi kartlar biriktiğine göre burada havan kesinlikle basıldı arkadaşlar. Bu destede havan aktif oynanıyor bayağı. Güzel. Buz büyücü yavaşlatırken topçu kulesi bayağı güzel indirir. Hakikaten topçunun hasarı mükemmel. Eğer destede çok fazla hasar vuran kartlar yoksa bu destede olduğu gibi bence topçu kesinlikle şart. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu desteği oynamak o kadar zor değil bence arkadaşlar. Şöyle yapın mesela, top arabasıyla sakın böyle iyice önden çıkmayın sürekli. Top arabasını sürekli arkadan basın, kartlarınızı arkadan basın. Ve bu şekilde bence kötü oynasanız bile bu deste bayağı çalışır. Destenin kendisi zaten güçlü. <laughs> Evet. Kesinlikle top arabasının önüne bir canavar bırakılır. Zaten bizim amacımız burada özelliği basmak, Anka'yı öldürmek için. Başka türlü Anka'yı öldüremeyiz. Bıçağı bitecek şimdi. Özelliği basacağım kuleye varınca. Bastım özelliği, çok iyi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Agresif oynamıyoruz. Sürekli arkadan top arabasıyla çıkıyoruz. Gerektiğinde saldırıyoruz rakibe. Defansif bir havan. Destenin önemli taktiklerinden bir tanesi defansif havan. Şimdi topçularımız güzel çalışacak.
Evet, iki topçu birden mahvetti orayı. Şimdi evrim havan vakti. Şu biriken kartlarımıza bakar mısınız arkadaşlar? Mükemmel ya. Goblin Stein basalım, rakibi artık yakaladık bence. Buradan çevirmesi neredeyse imkansız. Sağ taraftaki Dev Goblin'i önemsemiyorum bile çünkü zaten ölecek orada topçuyla beraber. Çeteyi basabiliriz. Sonuçta oklarını kullandı. Çarpmayı da kullandı. Basalım bait kartlarla. Öfkesi de varmış ya, bu kadar mı nefret ediyorsun bait kartlardan ya? üç tane küçük büyü ne demek? Evet arkadaşlar, solu bitirdik zaten, sağ tarafı da bitirelim. Deste o kadar güçlü ki böyle gram zorlanmadık. Karşımızdaki de kötü bir oyuncu değil sonuçta. Evet arkadaşlar, şimdi sizi dört numarayla tanıştıracağım. dört numaralı deste gayet güzel ve benim de nefret ettiğim deste. dört numaralı deste mükemmel bir deste arkadaşlar. Resmen rakibi sinir etmek için yapılmış. elli iki nokta dokuz oranında kazandırmış yirmi yedi bin maçta. Bu kadar yüksek kullanımda bu kadar yüksek kazandırma oranı normal değil. Ve arkadaşlar baktığımızda destenin mantığı şu. Çift taraflı muhafızlara çıkıyorsunuz. Sonra evrim fıçıyı bir atıyorsunuz, rakip illaki hasar yiyor arkadaşlar. Hadi başlayalım. Aa, karşımıza İ N yetmiş yedi geldi. Gerçek İ N yetmiş yedi bu arada. Fake'i de var da gerçeği bu şu anda. Vay be. Bol şans diyelim, kalp atalım bu sefer. Çünkü gerçek hayatta tanışıyoruz. Geçen de anlatmıştım ya, bütün böyle İ N yetmiş yedi gibi yabancı YouTuber'lar, e-sporcular <laughs> hep spor yapıyor. Bu da bayağı kalıplıydı. Büyük uzundu yani. İnsanın spora başlayası geliyor. Evet, galiba X'e oynuyor. Fıçıyla baskı yapalım. Evet, o meşhur desteği oynuyor arkadaşlar. Meşhur deste dediğim ateş ruhu, buz ruhu, X'e deste. Sürekli baskı yapıyorum ki X'e basamasın diye. Ki zaten bu deste böyle oynanıyor. Ondan da bahsedeceğim şimdi. Tamamen böyle köprüde basarak, muhafıza çıkarak rakibi oynatmıyorsunuz. O deli, biz inanılmaz antiyiz X-Ray'na. X-Ray'nin en büyük antilerini sayayım size. Muhafızlar, deprem, top arabası. Bize iki tane büyük var. Evet, top arabası orayı illaki alır. Şöyle izin vermeyin oraya kurulsun. Güzel denemeydi ama sol taraftan çok hasar yiyor X-Ray'ni koruyacağım diye. Fıçıyı sallayalım, kartopu olduğu için fıçıyı öldüremiyor tamamen. Evet, hakikaten mükemmel vurduk maçın başında. Ama yüzde sıfır antiyiz bu arada, onu da söyleyeyim. Ben şimdi çözdüm olayı. İ N yetmiş yedi video çekiyor şu an. Bizim dün çektiğimiz video var ya, evrimi kartopu artı X A kombosu. O şu an bunun videosunu çekmeye çalışıyor muhtemelen. Üzüldüm şimdi ya. X A gelecek muhtemelen, evet. Muhafız artı top. Yapacak hiçbir şey yok. Şu an dokuz x attı oraya. Şu an hiçbir şey yapamaz çünkü bütün iksiri sağda.
Evet arkadaşlar, bu arada şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Sakın başka insanların kanallarına gidip de işte seeok seni yendi falan sakın yazmayın çünkü yabancılarca şöyle bir toksik biliniyoruz tamamen. Ha, ben de tanıştıklarımda da mesela çok toksik olarak görüyorlar. O yüzden lütfen Ian yetmiş yedi inanılmaz bir oyuncu, onu söyleyeyim. Aha! Hakikaten yapıyordu. Bir an var ya aklımdan çıktı. Tutsaydı şimdi yeni taktik ya. Bravo diyelim. Hatırlayamadım bu taktiğin var olduğunu, o yüzden güzel denemeydi ama başaramadı. Çete basıyoruz zaman kazanmak için, X'e sakın vurmasın. Arkadaşlar normalde bizim bu desteği oynarken rakibi asla atak yaptırmıyorsunuz. Öyle bir baskı destesi. Ama Ian yetmiş yedi şu an inanılmaz agresif oynadığı için bir şekilde atak yapıyor. Ama hasar yiyor işte. Çift taraf saldırıyoruz. Destenin mantığı tam olarak bu. Çok iyi vuruyoruz. İki tarafa da. Dart'ın bir tane vurmasını bekliyordum X'e ama vurmadı. Neyse. Hızlıca bitirmeye çalışacağım çünkü yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Normalde köprüden top arabasına çıkmak inanılmaz bir zarardır. Ama şu an bitirmek için yapıyorum. Top dikiyorum. Buraya X'e atamayacak. Topumuz burada olduğu sürece öldürmesi lazım önce. Muhafızları elimizden çıkarmayalım X'e karşı. Dart arkadan bırakabiliriz çünkü tek büyüsü kartopu olduğu için öldüremiyor. Şöyle muhafızlar. Oklar çok güzel. Eyvah. Kuleye vuruyor. Kuleye almaması lazım. Hemen Goblin Stein artı özellik. Bu nasıl bir kombodur ya? Saldıralım, işi bitirelim. Çünkü bayağı agresifti orada. Ian bütün gücüyle girdi çünkü <laughs> maçın devam etmeyeceğini biliyordu. Hala hayatta ama evrimi kartopu olmadan bizim kulemize bağlanamaz. Okçular için Dart Goblin. Evet, çok barizdi. Köprüden muhafızları basalım ve işi bitirelim. Hayatımda hiç bu kadar anti olmamıştım ya. Hayret. Ama destenin mantığını anladınız arkadaşlar. Köprüden muhafızlara çık veya arkadan çık, fıçıyı bas. Ve sürekli kart spamla. İyi oyunu diyelim. Oklar basacağım da basasım gelmiyor çünkü maçı hak etmedik bence. Neyse bir şey olmaz ya. Bir kere biz hak etmeyelim yani, değil mi? Desteği döndürelim. Evet arkadaşlar. Temiz galibiyeti, şimdi üç numaralı desteğe geçelim. Evet, normalde kullanan insan sayısı arttıkça kazanma oranı düşmeli ama burada otuz bin kullanıma yüzde elli üç galibiyet oranı var arkadaşlar. Ve bu deste baya popülermiş. Evrimin Pekka zaten güçlü biliyoruz. Ve ben de Dev Goblin Max değil, o yüzden hemen şöyle bir güçlendirme iksiri kullanalım. Bu güçlendirme iksiri son zamanlarda oyuna gelmiş en güzel şey. Böyle kolayca hemen maxlayabiliyorsunuz kartları. O zaman haydi maça. Bu deste ne olmuş böyle ya? Hayatımda ilk defa bu desteği oynuyorum. beş iksir Goblin Stein, altı iksir Dev Goblin, yedi iksir Pekka. Vay be. Bir yoklamak için biliyorsunuz arkadaşlar, ben bir atak kartımı kullanmayı seviyorum. O yüzden canavar arkasına bir Dev Goblin saklayalım.
Evet, klasik domuzcuklar döngüsü oynuyor. Genelde binası olan insanlara atak yaptığınızda defansta binaya iksir kullandığı için atak yapamıyor fazla. Sonuçta bina sonra atak yapmıyor. Sola Pekka, sola ağırlık vermemiz lazım. Sağ bombacı. Bombacı hakikaten iksirin hakkını veren bir kart. Tomruktan tek yemiyor, alan hasarı vuruyor ve bence hasarı gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, biz şimdiden evrimlerimizi döndürdük. Bence bu destenin özelliklerinden bir tanesi evrimlerin tek döngü olması. Evrim Dev Goblin tek döngü, evrimi Pekka tek döngü. Hadi bakalım. Destede birkaç tane böyle ucuz savunma kartları da varmış. Balıkçı, korumalar, bombacı. Balıkçıyı arkadan basarken çok dikkatli olmak lazım. Karşıda dev iskelet varsa, elektro dev varsa sıkıntı oluyor ama rakibi tanıyoruz biz şu an, sıkıntı yok. Destemiz ağır olduğu için arkadan çıkmak lazım. Kulemizin en arkasından kartlar atmalıyız ki büyük bir atak toplayalım. Eğer köprüden çıkarsak kartlarımızda şu an olduğu gibi mesela, burada çıktığımızda fazla bir kart biriktiremeyiz. Hadi bakalım, arkadan güzel bir atak. Ve işin güzel tarafını söyleyeyim mi arkadaşlar? Kraliçesinin sağ tarafta kullandığı için sol tarafta kraliçesiz defans yapmak zorunda. Ve destesinin en önemli kartı kraliçe. Korumalı kraliçeyi güzel durdurur. Evet, Goblin spamlamaya başladı şu anda Dev Goblin. Güzel deneme yaptık ama bizim zamanımız asıl şimdi başladı. iki x'e daha yeni girdik. Pekka'yı sağ tarafa bıraktım, oradan domuzcuk basmasını istemiyoruz çünkü. Evet, büyük hatamız geliyor arkadaşlar. Kraliçeyi nerede kullanacak? Öbür tarafa bir Dev Goblin. Çift tarafta oynayacağız. Evet, sol taraftan zayıf olacak kraliçeyi çıkarttığı için. Goblin Stein'i bölelim. Oklarcık oturacak, çok iyi. Hemen bir öfke. Güzel denemeydi, başarılı olamadı ama denemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Adam her seferinde bizden fazla iksir kullanıyor defansta. O yüzden biz sürekli arkadan çıkacağız, sürekli iksir kaybedecek ve bir yerde yakalanması lazım. Destenin mantığı da bu zaten arkadaşlar. Evet. Bir daha bir atak denemesi yapıyoruz. Bu sefer Goblin Stein'le arkadan çıkmayı deneyeceğim bakalım. Her atağımız da evrimlerde farklı olduğu için bir yerde çok zorlanacak. Oklar yine çok güzel. Bu sefer sol tarafta evrimi Pekka basacağım köprüden. Niye biliyor musunuz? Kraliçesi şu an elinde değil. Kraliçesiz bunların hepsini nasıl tutacak? Tutarsa gerçekten bravo.
Evet, evrimi buzuru gerçeği var arkadaşlar. Gerçekten bravo yani, iyi tuttu. Biz arkadan çıkmaya devam ediyoruz. Çünkü iksir karımız inanılmaz devam ediyor. Ki adam zaten bize saldıramıyor, kıyamam. Sürekli Pekka attığımız için sağ taraftan domuzcuk basma lüksü yok. Gene çift taraflı bir atak. Biz sistemi kurduk ya. Güzel bir öfke. Hadi dev goblin. Oha, Pekka sağ tarafta bir tane vurdu. Dedim bir yerde kopacak bu maç diye. Arkadan çıkmaya devam. Sistemi kurduk biz ya. Aynen devam. Şu an çok agresif oynuyor, çok. on iksir birden attı. Biz sadece üç iksir attık oraya. Bombacıyı saymıyorum. Bombacı atak yapacak şimdi. <laughs> Geri Goblinstein bölüyoruz. Dev Goblin köprüden. Adam artık yeter diyor. Kraliçe gelen sağ tarafta. Onu bir çekelim balıkçıya. Evrimi buzluğundan nefret ediyorum. Haydi bakalım. Son yirmi saniye ve kulesine giden iki tane Pekka var. Bir dakikası Dev Goblin. Arkadaşlar ben bu desteğe bayıldım ya. Çok zevkliymiş. Kartları bölüyorsunuz sağlı sollu. Pekka'lar, Dev Goblinler. Evet, hakikaten deste bence bu istatistikleri kesinlikle hak ediyor. Arkadaşlar şimdi size iki numarayı göstereceğim. iki numaralı deste buna benzer ama farklı bir versiyonu. Bu arada <laughs> son anda kaybediyormuşuz. Görmedim onu. Kesin kazandık gözüyle bakıyordum. iki numaralı deste bu arkadaşlar ve şöyle söyleyeyim, son zamanlarda Evrimi Pekka ve Bait desteleri çok güçlü. yüzde elli üç nokta bir kazanma oranı var. Pekka arkası koç bininci kombosu zaten mükemmel. Bu destenin birkaç tane varyasyonu vardı, ben bunu almayı tercih ettim. Hadi maça. En ucuz kartımızla başlayalım. Genelde en ucuz kartla başlamak en mantıklı hamle. Tersten basmamız lazım. Tersten basıyorum ki adam iksir kullansın, kıvılcımın önüne bir şey atamasın istiyorum. Evet, mini Pekka rakip için bayağı iyi oldu. Maliyeti o kadar pahalı değil, o yüzden kıvılcımın önüne muhtemelen dev goblin yetişecek son anda. Oo, sol tarafa bastım, mantıklı. Korumaları önden bastım kalkana vursun diye. Evet arkadaşlar. İki kuleyi de vermemeye çalışalım. Güzel, sağ tarafı alamayacak gibi gözüküyor. Şöyle bir şey var. Kuleyi hızlı alanlar genelde hızlı kaybederler. Mesela tazı, kıvılcım oyuncuları. O yüzden comeback atılabilir ve şu an iksiri inanılmaz az. Oo, kıvılcım attı, iksirini bitirdi, hemen öfke basıyoruz. Pekka'nın kuleye hızlı varması lazım. Bir vurdu. İki vurdu. Bravo. Bu yeterli bence. Gerçi sağ tarafı almakta bayağı zorlanacak rakip. Çünkü kıvılcım oyuncularına genelde büyük büyü olmaz. Ve küçük büyülerle kuleyi yıkmak bayağı zor.
Adam resmen Kıvılcım'ı tanklamış olmak için tankladı ya. Şövalye arkası Kıvılcım bayağı garip bir atak. Rakibe saldırasım var da saldırırsak biliyorum ki Dev Goblin'i yiyeceğiz köprüden. <laughs> O yüzden gerek yok şimdi. Garantici oynamaya çalışalım. Bir tane küçük ruhun bile atlamasına izin vermeyeceğim. O kadar hassas bir maç yani. Aha, evrim bombacı fırsatı. Çok iyi, bir tane vurdu. İki tane vurdu. Bir daha mı vuracak? Yok artık. <laughs> Bir de iki defa sekti. Bayılıyorum şu, şu evrim bombacıya ya. Hala yarım kalmış bir görevimiz var arkadaşlar. Sağ kuleyi vermemek. Pekka geçmek bayağı zor olacak rakip için. Yalnız elli saniyemiz kaldı sadece. elli saniye dayanmamız lazım. Öfke attım, belki sonra oklar atarız. Öfke artı oklar öldürüyor çünkü yaşla diye. Hadi bakalım otuz saniye geçebilecek mi yoksa büyü mü döndürmeye çalışacak? Biz koç binciyi basalım ne olur ne olmaz. Çünkü adam büyü döndürecek muhtemelen. Şöyle oklar. Şöyle bir öfke. Evet, Kıvılcım öldü, oyun bitti. Bu desteler ne böyle ya? Hakikaten arkadaşlar şu an oyundaki en iyi desteler bunlar. Eğer metayı takip eden bir insansanız bence bunları maxlayın. Ha, bu desteler ne kadar gider, uzun süre ömrü olur? İşte bir ay, iki ay falan ömrü olur muhtemelen ama desteler yine güçlü. Atıyorum Pekka her zaman meta zaten neredeyse. Şimdi bir numaraya gidiyoruz. Bir numaralı deste bu arkadaşlar ve birazdan maçta zaten gücünü göreceksiniz. yüzde elli üç nokta sekiz kazanma oranı var ve yirmi yedi bin maç üzerinden değerlendirmişler. Bu kadar fazla maç üzerinden değerlendirilip böyle bir oran alması normal değil. Destenin kalitesini zaten kanıtlıyor arkadaşlar. Haydi maça. Bu destede neredeyse bütün kartlarla başlayabiliyorsunuz. Köprüden mızrakla atabilirsiniz, arkadan haydut hayalet atabilirsiniz, koçbaşı basabilirsiniz arkadan. Her şeyle başlayabiliyorsunuz. Goblin tane bırakalım prense karşı. Ve bu deste tamamen bir baskı destesi. Karşıda düşes var bu arada. Hemen tersten basmamız lazım. elli üç x'i kaldı çünkü Pekka attığı için. Tamam, baskıyı da abartmıyoruz. Sonuçta üzerimize Pekka geliyor. Bu gerçeği değiştirmiyor baskı yapmak. Pekka'yı savunmak için de çok güzel bir kart vardı destede. Top arabası. Cidden bu meta böyle Pekka ve top arabası bait üzerine dönüyor. Ya inanılmaz. Elimize geçtirecek bayağı kartlar var. Pekka'yı geçiştirmek bayağı önemli. Hayaletle vuralım şu büyücüyü. Mızrakla zaman kazanalım, geçiştirelim. Mis gibi savunma, hemen koçbaşı. Tam bundan bahsediyorum arkadaşlar. Savun atak yap. Savun atak yap. Veya atak yap atak yap. Öyle bir deste yani.
Bence bu destenin en güçlü olduğu zaman bir x. bir x'teyken oynamak lazım asıl. Öbür tarafa çekelim şöyle Anka'yı. Hem Anka'yı savunmuş oluyoruz hem atak yapmış oluyoruz. Mükemmel takas. Ben zannederdim bu desteği herkes oynayamaz. Çünkü bayağı bir yetenek istiyor bence. Ama yani bu kadar fazla insanın bu kadar fazla galibiyet alması bu desteğin aslında o kadar da zor olmadığını gösteriyor. Gerçi Goblinstein olduğu için destede belki ondandır yani. Goblinstein çünkü düz at çalışıyor illaki. Adam koruma bölebiliyorsa biz de mızraklı bölebiliyoruz. Normalde Pekka bu tarz bizim oynadığımız destelere karşı antidir ama adam Pekka attığında tersten bir anda girebiliyoruz. O bayağı iyi oluyor ya. Evet, hadi bakalım. Ne hamle yapacak bekliyorum şu an. Evet, Goblinstein'i bölelim. Profesör sağ tarafı öldürürken sol tarafı da özelliğiyle öldürecek. Ve yedi x'e yedi x'e takas olmuş olacak. Ama baktığınızda adamın daha çok kartı var gibi gözüküyor. Şöyle bir özellik. Baskı yapamıyoruz çünkü muhafızlar var sol tarafta. Top arabası atıyoruz önce o yüzden. Ama o baskı yapılacak arkadaşlar. Hemen koçbaşı evrimi. Arkasına haydut. Levellerimiz düşükmüş bu arada, neyse. Bıçağı kalmayacak. Baskıya devam. Güzel. Top arabası kuleye vuruyor. Baskımız sonuç verdi. Gene Goblinstein'i bölüyoruz. Evrimi bozuru bizi kurtaracak. Evet, iksir olarak bayağı gerideyiz. Çünkü sol tarafa hasar çıkaracağız diye bayağı zorladık. Vurduk ama iksir pahasına vurduk yani, öyle söyleyeyim. Top arabası bırakalım. Top arabasına güveniyorum. Tam böyle arkadan bırakmak bir kart. Güzel bir savunma yapmamız lazım. Hala direnmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, size bahsetmiştim ya Dev Goblin Pekka oynarken atağınızı fazla desteklemeyin, arkadan daha güçlü çıkın diye. Adam şu an tam olarak bunu yapıyor. Nereye kadar dayanacağız bilmiyorum. Ama desteğe güvendiğimi biliyorum. İki tane top arabası.
Evrimi buzuru bizi kurtardı, mükemmel ya. Hakikaten mükemmel bir evrim olmuş bu. Eskiden çok çöptü, şu an var ya. Az önce gördüğünüz ya, anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar şu anda iksir olarak iyi durumdayız. O evrimin buzurundan sonra bir toparlandık. Özelliğimizi basacağız sol taraf için. Eyvah, profesör dayanamadı. Güzel. Goblin arkası evrimin koçbaşı yapacağım. yirmi saniye kaldı. Biz saldırırsak o saldıramaz. Bravo koçbaşı. Arkadaşlar bugünkü videodaki bütün desteler çok güzeldi. Ben de arada böyle en iyi desteler videosu çekiyorum. Çünkü deste arayan birçok arkadaş var biliyorum. Sizi güncel tutmaya çalışıyorum. Sürekli değişiyor desteler. Evet arkadaşlar, o zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.